Bismillahirrahmanirrahim. Ezan ve kametin manaları, kelime anlamları. Ezanda Allahu Ekber, yani Allah en büyüktür man, kelime manasıyla <clears throat> ilk başta dört defa tekrarlanır. Onun akabinde <clears throat> Eşhedü en la ilahe illallah, yani şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bu da iki defa tekrarlanır. Bundan sonra Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Bu da aynı şekilde iki defa tekrarlanır. Bunun akabinde Hayya alis salah, yani haydi namaza şeklinde manasıyla iki defa tekrarlanır. Bundan sonra Hayya alel felah, yani haydi kurtuluşa manasıyla yine iki defa tekrarlanır. Bundan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Allah en büyüktür, Allah'tan başka ilah yoktur şeklinde ezan tamamlanır. Bunlara ek olarak sabah namazında Hayya alel felah'tan sonra Es-salatu hayrun minen nevm, yani namaz uykudan daha hayırlıdır manasıyla bu iki defa tekrarlanır. Kamette ise Hayya alel felah'tan sonra kad kâmetis salah, yani namaz başlamıştır şeklinde iki defa tekrarlanır.